Bugün sizinle erik toplama e, yapacağız. E, şimdi gideceğiz. Zelişlerin orada. Ağaç bizim bir tanıdığımızın. O yüzden topluyoruz.
İzin verdi yani bize.
Hadi gidelim.
Şimdi diyeceksiniz ki niye bize izin vermiyorlar, size izin veriyorlar. Evet, Tavşanlı'da yine gezmediğimiz bir yere gidiyoruz şu an. Orayı gezmemiştik. Önünden geçmiştik.
yirmi üç Nisan şeysini birazdan atacağım ben. Videosunu.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, üzülün büyükler.
Keşke
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
keşke şey yapsaydım. Ee, yirmi üç Nisan vlog yapsaydım.
Evet.
Saçlarınızı şöyle yaptık yirmi üç Nisan için.
Sümeyye'nin saçı biraz kısa olduğu için onunki sanki tam olmamış.
Hmm.
Ama biraz kısa sayısı. Benimki bayağı kısa.
Gel göstereyim.
Çok kısa.
Hmm.
Boynuma kadar geliyor. Normalde tam çeneme kadar kestirmiştim.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Ya ama şarkısı çok güzeldi. Kız ama çok oyaladılar ya bizi.
Evet ya, bir de güneşin altında.
Bir saat boş başlamadılar.
Birinci sınıflar bizi, bizim sınıfı ele geçirmişti. Bizim bu kadar tek yerimiz vardı. Bu kadarcık ya.
Birinci sınıflar.
Evet. üç, bir A, bir B, bir C gösteri yaptı ya.
Hmm.
yüz kişiler.
<laughs> Yüz kişiler.
Sığmıyorlar. Nasıl o kadar sınıfa sığıyorlar ya?
E, iki sınıf beraber yapmış çünkü ondan olabilir.
üç, üç.
Ha?
üç sınıf. bir, bir A, bir B, bir C.
Oha. O zaman birler hep beraber yapmış.
İşte.
Dur şurada.
Bir bakarsan bir, bir D de çıkar.
<laughs> Yok bir şey olmaz. Ben böyle tutarım şöyle.
Baksana. Balon oldu.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Artık şemmame şemmame gel bir. Kız gel bir. Şuraya koyayım telefonu. Ay. Gel şemmame oynayalım.
Şemame, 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 buki.
Şemmame şemmame. Şemmame bu ki. Kız keşke telefonumu getirseydim, şarkısını şey yapardık.
Hey ya.
Ben bilmiyorum fazla.
Neyse hadi gidelim.
Erik toplamaya.
Kız buraya gezmiş miydik?
Bu, buraya gezmiştik ama oraya gitmemiştik.
Hmm, burayı ilk defa görüyorlar.
Arkadaşlar biz tavşanın çeyreğinin çeyreğini gezdik bu arada.
Mesela.
Ne?
Arkadaşlar biz geldik. Şu değil, şu değil, şu şuradaki.
Şurada. Bu az yapraklı olanlar incir ağacı. Onu da bir gün toplarız.
Ama incir daha çıkmamış.
Evet.
Biz, biz belki şu e, Alioğlu inşaat evinde şey yaparız.
Yapraklar bile tam çıkmamış.
Asansörde bir gün.
Asansörde bir gün.
Bizim asansörümüz yok o yüzden. <gasps> Kız baban orada. Aa Bora.
Sence buradakine mi gidelim? Yoksa oradakine mi?
Bence buradakine.
Dur. Al. Al bunu.
Hı, git. Zera ben de Zera bence telefonu bir yere koymamız lazım.
Hayır, için hoparlörden falan şey girer. Karınca. Ne? Geri karıyor.
Kız bence senin şeyini bırakalım yere, sonra poşete koyalım. Sen hırkanın içine koyalım.
Neyini?
Çünkü poşeti bir saat açamayız.
Tamam. Tamam. Cebime koyuyorum.
Aa, gel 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 gel.
Şimdi dur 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 sen dur. Kamerayı falan düşürürsün.
Kız, kız şurayı.
Telefon yuvarlanır. Tam oraya da. Sen dur, kamerayı tut sen.
Tutuyorum işte. Kız poşeti atıyorum.
Atma.
Kız o zaman tut.
Dur.
Şunları Azeloy.
Ne?
Şurada bir sürü var salak.
Tamam biliyorum. Önce bize yakın olanı tut.
Şu dalı alabilsem. Ha şu dalı.
Dur. Bekle. Alacağım.
Arkadaşlar bir sürü var. Zero tut.
Koy cebime. Bu da sandalet giymişim.
Ben ben kameran olduğum için e, toplayamıyorum.
Kameram değil, kameraman.
Kameram diyorum.
Ha büyük.
Nerede?
Büyük birazcık.
Ah, kız burada daha büyüğü var salak.
Gerizekalı, oraya nasıl yetişelim?
Hele tut bunu, ben gideceğim.
Bunu cebime koyuyorum.
Kız ben gidebilirim ama telefon var elimde.
He işte ondan diyorum.
Tamam ben de diyorum.
Dur buralardakini toplayalım işte. Önce buraları bir bitirelim de.
Kız, kız bunu topladım. Zera bunu tuttum. Zera bunu tuttum gel. Kız dur. Kız poşetim nerede?
Ay! Cebimde cebimde.
Kız tut tut tut. Oraları tut, orayı tut. Kız yerlerde burada. Dur bırakma Zera bırakma.
Yo yo.
Bırakma dur.
Bunları da topla.
Dur dur. Rüzgar var.
Kızdır ben. Ay az kaldı telefon videoyu durduruyordu.
Oo, burada burası dolu.
Kanka. Kanka burada bir sürü var.
Kanka burada daha fazla var.
Kanka şuraya.
Dur.
Kanka, kanka şuna. Zelo şuna. Zelo şuna.
Tamam tamam, hangisi?
Ha şu en büyüğünü.
Yetişemiyorum.
Dur, dur biraz daha getir. Heh, oldu. Ha bunda.
Şurada var.
Kız orada en büyükleri var. Kız şimdi izleyiciler diyecek bunlar ne kadar açgözdürler.
<laughs>
Sanki hiç görmemişler.
Ama büyükleri daha iyi. Sumo sumo. Bak burada burada burada.
Ne?
Burada.
Görmüşüm onu. Kızma benim elimde kamera var. Ama
Bence oralara gitmeyelim.
ay Zelo. Yok.
Düşeceğim.
Kız yaprak kopuyor.
Bırakıyorum.
Hayır. Tamam bırak. Şimdi kapandı bu eski yayasan.
Şimdi bak buralarda da var.
Kız ha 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 ha.
Ha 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 ha, ne oldu?
Sürü sürü.
Hani?
O tarafta. Dur ben o tarafa gidiyorum.
Salağa bak hele. Dedi bak dedi doğru söyle dedi. Bak.
Kız bak buydu abi bize piç dedi. Ha bu dedi. Salak. Kız hadi gel buraya.
Güzel dur.
Kız burası yokuş da değil. Kız şunu al.
Bence bu tarafta hiç yok.
Bence var.
Yukarılarda da yok.
Ne yapıyorlar bunlar? Aa. <laughs> Yok babamın.
Babamın zaten. Ee, bir sürü var ha.
E valla ama o kadar heyecanlandık.
<laughs> Sanki hayatımızda ilk defa görüyoruz.
Kız ben bu videoyu edit yapabilirim.
Ha.
Çünkü burada çok güzel bir tane fotoğraf çekeceğiz. Çık. <laughs> Ses çıkarttım şey sesini.
Ee, burada var.
Kız gir içine saldır.
Buna ben bu dalı indirsem sen toplayabilirsin.
Nerede?
Ha bu dalı. Var mı bilmiyorum.
Zelo saldır saldır bir sürü var.
Ne? Burada burada burada.
Ne?
Bunu yukarısı burası. Bir sürü var.
Tamam tamam.
Dur birazcık daha indireyim seni.
Kız dur elim yetişiyor elim, elim yetişiyor.
Yetişiyor.
Kız dur ben bunları şey koyayım.
Kız elimde yara bandı var, elim acıyor. Zelo indir indir Zelo.
Sürü var yukarıda.
Kız baban kızmıyor.
Yo yo.
Ay aman.
Mayrık çok güzel cebime bak.
Kız biraz indir.
Al indirdim bak bir sürü var.
Tamam alıyorum. Ama ne yapayım? Bir tane tek kolum var.
Ee, başka.
O zaman.
Dur Rüzgar dur.
Aha!
<laughs>
Ne oldu?
Kız bak şunları şunları.
Zelo hayır ağacı kırarsın. Arkadaşlar bakın Zelo ne yapıyor? <laughs> Zelo.
Kız bir sürü var.
Kız dur hele şuradakiler.
Sümeyye bu dal.
He.
Bak.
Tamam.
Sürü lan. <laughs> Kız dalı kırdı.
<laughs> Kız yemin ederim bak.
Nerede?
Kız nerede?
Gerizekalı.
Aha, aha Zelo bak düşüyorum. Dengemi kaybediyor.
Al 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 al.
Kız bence bu dalı direkt koparak. <laughs> Zelo, Zelo düşüyor.
Düşme.
Bak bak sürü var sürü.
Ya sürü var da.
Aa, Zelo, Zelo, Zelo elim yetişiyor. Zelo dur. Zelo.
Ya evet.
Rahime. Koy koy Zelo'nun şeysine koy. Zelo'nun şeysine koy.
Ya sizin ne yaptığınızı anlamadım.
Orada değil, orada değil, orada değil.
Seni de videoya koydum ha.
Ha orası.
Rahime seni de videoya koydum.
Ne?
Seni de YouTube'a atacağım.
İkinci kere YouTube'a çıkıyor.
Göstersene.
Ay ay düşeceğim düşeceğim. Reyna bak şurada da var.
Neyi göster? Allah'ın belası. Erik. Kız indir indir indir. Kırma ama.
Yok.
Allah. Koy koy Zelo'nun şeysine koy. <laughs> Ay kız yere düşmüş hepsi. Lan bu ne?
Normalde. Reyna burada sürü var kör. Dokunuyorsun şu an sürüye.
Evet. Köpek.
Sürü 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 sürü. Köpek sürüsü.
Yemin et.
<laughs> Şaka şaka. Ver ver Rahime ne oldu? Kız saldırır. Aha aha sürü. Aha sürü. Aha Rahime.
Kız cebim doldu birazcık koyalım.
Rahime uzundur, Rahime alsın.
Nerede sürü?
Ha yukarılarda.
Bak ben şu an yukarıya indirmişim ha sürü.
Kız ağaç kırıldı.
Yo yo.
Kırıldı.
Ma.
Ay.
<laughs> Bir dal kırıldı.
Kız at gitsin.
Bırakıyorum.
Kız yok yok bırakma.
Bak kız. Öldürürüm seni vallahi.
Eray.
Ama bak bir kişi tutabilir mi? Bir kişi tutsun.
Ben tutuyorum.
Tuttum, tuttum ben.
Burada buradan tut, sen de bir de buradan tut. Bunları buzdolabı poşetine koyacağım. Cebimde var.
Aa!
Birazcık da ben toplayayım.
Zelo, Zelo odalı kırabise. Rahime, senin boyun yetişmiyor.
Nerede?
Bak.
Ya sen başımız.
Aslında buraya bir tane sandalye getirsek oluyor ha.
Yo yo boş ver.
Olur da sandalye buradan düşer vallahi billahi.
Ha?
<laughs> Vallahi billahi.
Bak burada.
<laughs> Kız bırak onu, bırak, o bitti.
Bak benim boyum yetişiyor. Bak bu benim boyum yetişiyor.
Kız ağaç yamuldu.
Kız cebine bak.
Aa Zehra Zehra tut bir eşarbımı yapacağım.
<laughs>
Bak bu.
Tamam. Yeter bence, çok topladık. Bakar mısınız arkadaşlar?
Hayır hayır.
Hayır ağacı öyle yapmayın dedi.
Tamam öyle yapmayın. Şey yapmayın dedi, burkmayın dedi.
Tamam toplayabilirim.
Toplamayın demedi ki.
Şimdi biz bunları buzdolabı poşetine koyalım.
Şimdi kapandı bu eski yasa. Yanalım.
Bak burada burada.
Ama kız.
Durun durun.
Arkadaşlar e, şeye gir. Oraya git bak, büyükleri var. Kayma ama.
Sen benim düşmemi istiyorsun.
<laughs> Evet istiyorum.
Sümeyye şunu şöyle tutsana be.
Tamam. Kızma ben.
Kız dur bir elinle tut. Heh.
Rahime topladı.
Kız bitmiyor.
Kız yukarıda bir sürü var. Birisi ağaca çıksın.
Tuz getireyim.
Yo yo biz Sümeyye'lerde yiyeceğiz zaten.
Ama Rahime de vereceğim. Rahime de topladı. Aa, ya yere düştü, toplasanıza.
Ya artık onlar yere düştü. Şeytan yaladı bile.
Oha arkadaşlar bakar mısınız ne kadar çok oldu.
Aa Zehra Nur. Paran var bana vermiyorsun. Benim ne güzel kumbaram var.
Al senin olsun onlar.
Oh.
Eli kuruştur zaten. <laughs>
Arkadaşlar bakar mısınız şu topladığımız eriklere? Çok bir sürü.
Dur daha var daha var. Nedir ki o?
Daha var zaten.
Onlar ne? I, a.
<laughs> Kekeledi.
Pek yalamış.
Lan buranın diken var. Hayır dur lan, ne yapıyorsunuz?
Lan.
Dur tut paramı.
Lan babam nasıl gitti oraya?
Tut paramı.
Aa günaydın.
Para diyorum gerizekalı. Paramı alacağım. Yiyecek paramı.
Kız sana dedi ya. Ve senin olsun.
Ne?
Ha, sen demedin mi senin olsun?
Al. Aç.
Ya onlar küçük ya, onları boş ver.
Ya hepsi küçük ne? Hasan kadar değil ki. Ama çok.
Verdiremiyoruz hanımefendi.
Yazık ya. Yeter yeter. Azıcık daha büyüsün. Onu yiyen yeter.
Bu yene kadar ama.
Kız zaten.
Yazık ya, bitene kadar büyümez ki. Tamam bence yeter Sümeyye.
Bence de Sümeyye.
Baksana.
Çok o.
Hayır.
Bölüştürelim.
Hayır. Koy.
Sümeyye yeter Sümeyye. Gerizekalı.
Arkadaşlar bu türlü böyle olmuyor.
Bana ne? Daha ne ki?
Ya ne yapıyorsun?
Bunu göstereyim. Bunlar bizim eriklerimiz. Bunları biz topladık. Bu ağaçtan çok...
Allah Allah, görmediler.
Bu ağaçtan çok...
Bu aşkın tozunu saklı
Geliyorum.
gündüz yüzü görmedim kaldım nerede?
Bence yeter bu kadar ya. Yeter yeter gidelim.
Bence de. Ben gidiyorum.
Yine içine gidelim, videoyu da orada bitirelim.
Ha oldu.
Ben gidiyorum.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam.
Dur sen söyle. Görüşürüz.
Bu aşkın tozu. Kız orada daha bir sürü var.
Aa dur, Reyme'ye de vereceğiz. Reyme de topladı.
Çok biraz ver.
Ha, evet.
Ben toplarım sonra.
Yok yok. Ne kadar topladıysa ver.
Çok verme, çok verme.
Hayır.
Al.
Sen toplamadın.
Bu aşkın tozu.
Bana da verdiler de kardeşi. Sen kendisi toplamış ya. Ama bize Reymen bayağı yardım etti. Kız burada da var.
Tamam bir sürü var.
Kız bak burada da var.
Tam orada bir sürü var.
Hatırlatmadım. Paramı ver.
Ha. Burada da erikler var. Al bu yirmi beş kuruş. Bir tane daha vereceğim.
Güzel o.
Bak biliyor musun? yirmi beş kuruş veriyor.
Kız bir sürü var.
Heh.
Ben bu, bu kızı sallayacağım oraya.
Al.
Şöyle koyacağım, fırlatacağım oraya. Orada kalsın, ikide bir yesin.
Kız diğerine de gidelim.
Hangisi? Ha evet, koş koş koş.
İleride de var.
<laughs> Bak. Ay.
<laughs>
Kız bu arada hiç arkadaşlarla konuşmadık ha, erik toplamaya düştük.
Gözümüz birazcık aç oldu da arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane daha gidiyoruz. Gözümüz böyle oldu. Kız çok sıcak ya. Ben şey giymişim, kazak giymişim.
Şu an arkadaşlar diyor ki eriklerin nüfusunu bitirdiniz.
Ver bir.
Arkadaşlar hiç de bitirmedik, daha bir sürü var.
Kız iki poşet getirmişim.
Ha, bunlar nasıl cebime sığsın?
Kız ee...
Hmm.
Ha, başlattım ha videoyu.
Kızım ne yaptın?
Kız orada da var ama burası.
O erik ağacı değil.
Ha evet. Kız hangisine diyorsun diğeri?
Ne? Çok az kaldı.
Ya o marketteki kediler çok tatlıydı.
Ha. Yavru kediler çok tatlı.
İçinden bir şarkı söylüyorum, bir de böyle yapıyorum.
Ve şimdi gösteriyorum. Ağacı gösteriyorum. Bu.
Gösterdim.
Bu ağaç.
Benim aklımda vardı ama o. Koş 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 koş.
Ay bir şey diyeceğim. Arkalara gidebiliriz.
Koş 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 durana kadar. Kızlar kesin siz bırakmamışsınız.
Ama bunda kalmamış ki.
Koş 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 koş.
Kafam kadar.
Hani? Ha ha gördüm.
Yok, arkada bile yok.
Kız gel, ben bir tane biliyorum.
Yok, bu ağaçta kalmamış. Bir tek yukarıda var.
Kız bak o evin içindeki bir tane ağaç var. Ama telin e, elim yetişiyor benim teline.
Ama kızarlar orada, görürler.
Hmm.
Bence yeter ya. Çok topladık zaten. Yeter bence. Bakar mısınız arkadaşlar?
Gel bu erik toplama şeyinde de tavşanlıyı gezelim.
Tamam.
Hem hazır buraya gelmişken.
Ama bence oradan başlayalım.
Hayır dur, bence bitirelim burada videoyu. E, e, şimdi tavşanlı gezelim videosuna başlayalım.
Tamam.
İki tane çekim videomuz var ama üç tane de olabilir.
Hani gel şurada gölge bir yerde bitirelim.
Gel oturalım. Ay yoruldum, dur biraz dinlenelim ya. Ay arkadaşlar da dinlensin.
Hmm.
Kız ben uykum geldi.
Benim de. Binanın içinde uyuyorum. Alıştım zaten.
He, o gün binada bir gün yapmıştık. Biz videoyu kapatıp uyuduk. Şimdi hadi
Yeter. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videoya like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.